Dünyada yaklaşık üç yüz milyon kişi virüs taşıdığından habersiz yaşıyor. Türkiye'de ise üç buçuk milyona yakın kişi hepatit B hastası. Peki hepatit B virüsü nedir? Milyonlarca insan hepatit virüsleri nedeniyle kronik karaciğer hastalığı ve kansere yakalanıyor. Türk Karaciğer Araştırmaları Derneği'nin iki bin dokuz iki bin on dönemi için yayımladığı rapora göre Türkiye'nin yaklaşık üçte biri bu hastalığı taşıyor.
Yaklaşık ülkemizde dört bin beş yüz beş bin beş yüz arasında her yıl yeni vaka çıkmakta. Farkındalık yüzde yirmilerin altına kadar düşmekte. Tedaviye erişim ise yüzde bir ile yüzde beş arasında değişmekte.
En çok kan ve cinsel yolla bulaşan hastalığın ateş, halsizlik, iştahsızlık, bulantı, kusma gibi belirtileri var. Tedaviye ilk olarak istirahatle başlanıyor. Eğer cevap alınamazsa aşı yöntemine geçiliyor.